Trencilik.
Niye? Hadi süper güç olun. Yakalayın onu hadi.
Bir çocuk hızlı.
Şimdi ne yapacaksınız?
Burada, burada süper küplerin merkezine birleştireceğiz.
Hadi siz de çıkın. O, onun içine girin. Bak o küpün içine. O küpün içine girin.
O küpü, o küp bizim dünyamız.
Hadi gelin. Yamaç girin bu küpe. Hadi çocuklar.
Geliştirme. Geliştirdik.
Oturun içinde.
Geliştirdik.
Yamaç gel sen de. Tut elimi.
Şimdi bu geliştirdiği için şimdi bunu süper güçlerimizi almalıyız.
Dur o kardeş geçsin. Dur bekle. Geç Yamaç. Tut elimi.
Süper güçlerimizi alıp neler oldu?
Ha, sok ayağını.
Neler oldu?
Hadi oturun. Sen de gel. Şşt. Şşt, sen de gel.
Ben gidiyorum.
Düşersin. Sen de gel. Sen de süper güçlerinizi burada konuşun hadi.
Evet ama süper gücüm yok ki.
<laughs>
Ben sana süper güç takıyorum.
Sana sana.
Taktım artık. Taktım sana.
Evet.
Hadi oturun ve süper güçlerinizi konuşun. Sen buraya gel Yamaç. O, oradan geçsinler.
Ben mesela süper gücümle böyle hızlı koşuyorum kanka.
Ha, yanaş oraya.
Böyle de şuradan şuraya atlıyorum.
Tamam geçin şimdi. Sen de orada yol aç onu.
Evet.
Gel böyle.
Böyle açıyorum. Böyle atlıyorum, böyle de hızlı koşuyorum. Her yere konuşuyorum.
Hadi süper güçleriniz. Kimin ne süper gücü var anlatsın.
Benim var. Benim var.
Ne var senin gücün?
Merhaba. Süper gücüm var.
Neymiş gücün?
Ee, e, süper güç. Ben gücüm güç sana veriyorum. Ben gücümü ne söyleyeyim mi? Süper güç verdim.
Neymiş?
Seni İnsanları kurtarmak.
Oo, bu Süpermen olmuş Yamaç, gördün mü? Yamaç da Batman, biliyor musun?
Evet, ben Spiderman'im.